Sayın Vekilim. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Hatay Milletvekilimiz Sayın Lütfi Kaşıkçı'yı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Divan, çok kıymetli Osmaniyeli hemşerilerim, ben de öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii konuşma süresi biraz uzadı. Bundan dolayı hakkınızı helal edin. Ben de sizleri çok fazla sıkmadan alanımla ilgili birkaç hususu sizlerle paylaşıp ondan sonra müsaade isteyeceğim. Öncelikle sözümün başında şunu ifade etmek istiyorum. Bugün Sayın Genel Başkanımızın memleketinde, Osmaniye'de ve sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu evvela ifade edip ondan sonra da paylaşmam gereken bilgileri sizle paylaşmak istiyorum. Değerli hemşehrilerim, elbette bugün bir heyetle birlikte Osmaniye ilimize geldik. Bu heyetin amacı hem sahadan bilgi almak, aynı zamanda partilerimizi o şehirdeki kanaat önderlerinde süreçle ilgili doğru bilgilendirmek üzere bugün buradayız. Ben Ülkü Ocakları Başkanlığı yaptım uzun yıllar. Akabinde il başkanlığı yaptım Milliyetçi Hareket Partisi'nde. Bu dönemde de Sayın Genel Başkanımızın takdiri milletimizin oylarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Hatay Milletvekili olarak görev yapmaktayım. Çok duygusal bir yüksek tonda bir konuşma da yaparım. Ancak artık biz o alanı geçtik. Önümüzde bir seçim var. Neden Cumhur İttifakı'nda devam etmemiz gerekiyor? Şu an Türkiye'nin durumu nedir? Milliyetçi Hareket Partisi'nin AK Parti ile bu birlikte bu yürüyüşünden Türk milletine ne gibi faydalar gelecek? Bununla ilgili kısaca sizlere bilgi vermek istiyorum. Alanım Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kamu İktisadi Teşebbüsleri Komisyonu'ndayım. Orada da yine inşaat mühendisi sıfatıyla enerji alanındaki gelişmeleri yakından takip ediyorum. Bu hususta biraz sonra sizlere Türkiye'nin enerjide geldiği noktayı rakamlarla ifade edeceğim. Sevgili hemşehrilerim, Milliyetçi Hareket Partisi dışarıdan bakıldığı zaman 50 yıllık süreçte daha çok güvenlikçi politikaları ön planda tutan bir siyasi parti olarak vatandaş tarafından ifade edilir. Bir sınır ötesi operasyon olduğu zaman, bir terörle mücadele olduğu zaman vatandaş Milliyetçi Hareket Partisi'nin buradaki görüşü nedir diye merak eder, sorar. Bu da yıllar sonra bizim üzerimizde şöyle bir iz bıraktı. Milliyetçi Hareket Partisi denildiği zaman askeri ve daha çok emniyet, ülkenin emniyeti açısından politikaları ön planda tutan bir siyasi partidir. Aslında Mesele bu şekilde değil. Milliyetçi Hareket Partisi milli güvenliği ön planda tutan bir siyasi parti. Evet, doğrudur. Ancak bu milli güvenliğin içerisinde şöyle bir açmak lazım. Milli güvenlik sadece Türkiye'yi dış tehditlere karşı korumak ve savunmak olarak algılanıyor vatandaşımızdan. Ama bu milli güvenlik politikamızın içerisinde vatandaşımızı ve ülkemizi sağlık tehdidine karşı korumak da var. Gıda tehdidine karşı korumak da var. Enerji meselesinde vatandaşımızı, milletimizi, devletimizi dışa bağımlılıktan kurtarma da var. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi sadece sınır güvenliğini kafaya takmış, bu yönde politikaları takip eden bir siyasi parti değil. Milliyetçi Hareket Partisi aynı zamanda milletin tenceresini de düşünen, o tenceresini yakan doğalgaz da düşünen, milletimiz ne yiyecek, ne içecek diye milletimizin sağlığını da düşünen bir siyasi parti. 50 yıllık siyasi hareketimizin geçmişine bakarsanız bu ülkeye sağlık anlamında, tarım anlamında, enerji anlamında neler kazandırdığımız ortada. Değerli hemşehrilerim, enerji, bakın biraz sonra rakamlar vereceğim. Yıllık 260 milyar dolar para devletimiz tarafından bizlerden toplanıyor. Her yıl belli amaçlarla yurt dışından bu parayla biz ürünleri Türkiye'ye getiriyoruz. Buna da ithalat diyoruz. Ve 260 milyar dolarlık bir bütçeden bahsediyoruz. Dev bir bütçe. Türk milliyetçileri olarak bu 260 milyarlık bütçeyi aşağı nasıl çekebiliriz derdindeyiz aynı zamanda. Bakın bu 260 milyarlık bütçenin içerisinde öyle bir kalem var ki biz buna enerji diyoruz. İçerisinde doğalgaz ve petrol ürünleri bulunan bir kalem. Yılda biz buna 41 milyar dolar devlet olarak milletten topladığımız vergilerle götürüp yurt dışına bu parayı veriyoruz. 41 milyar dolar çok büyük bir rakam sevgili hemşehrilerim. Türk milliyetçileri olarak bu 41 milyar doları nasıl aşağı çekeriz? Bunun derdindeyiz. Ne yapmamız lazım? Daha fazla coğrafyamız üzerinde nasıl petrol bulabilir miyiz? Denizlerimizde, Akdeniz'de, Karadeniz'de, Ege'de acaba doğal gaz bulabilir miyiz? Yıllardır bunu düşünüyorduk. Şükürler olsun Cumhur İttifakı'nın oluşturduğu milli heyecanla özellikle Enerji Bakanlığı alanında çok değerli çalışmalar yapılıyor. Bakınız, eskiden bizler kara sondajcılığını iyi biliriz. Kara sondajcılığı. Osmaniyeler de iyi bilir. Ama deniz sondajcılığı çok ayrı bir Sektördü. Deniz sondajcılığında bir tecrübe sahibi bir ülke değildik. O yüzden her yıl, yılda 3-5 defa bir ihaleye çıkardık Enerji Bakanlığı olarak. Ya kardeşim gelin Karadeniz'de doğal gaz var mı? İhalenin ismi bu. Bir firma çok yüklü miktarlarla, paralarla bu ihaleyi alır. Karadeniz'de aylarca bir çalışma yapar. Uluslararası bir firma. Ondan sonra bizim Türkiye petrollerine gelir, bir boş kağıt verirler. Kardeşim biz Karadeniz'de doğalgaz aradık ama sizin Karadeniz sahanızda doğalgaz yok. Paramızı da alır giderler. Her yıl onlarca ihaleyle onlarca yüzlerce milyon dolar parayı biz bu şekilde uluslararası firmalara ödedik. Ancak Cumhur İttifakı'nın oluşturduğu bu milli heyecanla artık dedik ki bu iş böyle olmaz. Peki ne yapacağız? Kendi doğalgaz aramamızı kendimiz yapacağız dedik. O gün bir milattır Türkiye için ve bu sene 2017'dir. 2017'den sonra Türkiye uluslararası firmalar aracılığıyla veya kiraladığı gemiler aracılığıyla kendi karasularında doğalgaz arama işini bir kenara bıraktı. Kendi gemilerini, kendi filosunu kurup artık bu sularda kendi rızkının peşine düştü. Ve bunu yaptığı andan itibaren de peş peşe keşifler bir bir geldi. Önce Kanuni'yi aldık, yetmedi. Fatih'i aldık, yetmedi. Yavuz'u aldık. Daha sonra sismik gemilerimizi aldık. Bunlar Türkiye'nin aynı zamanda envanterine geçti ve Türkiye'nin filosu oldu. Biz bunlar sayesinde artık derin denizlerde doğal gaz arama çalışmalarına başladık. Ve Allah'ın izniyle çok kısa bir zaman sonra yıllarca söylediğimiz bir marş vardı. Çırpınırdı Karadeniz, bakın Türk'ün bayrağına. Meğer o Karadeniz Türk milletinin geleceğini rahminde tutuyormuş. Bunun müjdesini vermek için çırpınıyormuş da biz işte o Fatih Sondaj gemisinin yapmış olduğu o keşifle Allah'a şükürler olsun bu topraklarda ilk defa enerjide bir keşif yaptık. Neden mi önemli? Türkiye her yıl doğalgaz için 12 milyar dolar para ödüyor. Bu 12 milyar dolar paranın büyüklüğünü ifade etmek için sizlere birkaç rakam vereyim. Yıllık, geçen yılki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Milli Savunma Bakanlığı'nın bütçesi 6 milyar dolardı. Bir yıllık Savunma Bakanlığımızın bütçesi 6 milyar dolar, her yıl doğalgaza ayırdığımız para 12 milyar dolar, iki katı. Her yıl tarım kentiyiz, tarım şehriyiz. Her yıl 4 milyar dolar Tarım Bakanlığı'nın bütçesi var. Bir düşünün, bir tarafta 4 milyar dolar her yıl tarıma ayırdığımız para, bir tarafta her yıl yurt dışına verdiğimiz 12 milyar dolar.
Ve birinci keşif, ikinci keşif, sadece bu iki keşifle Türkiye'nin 7-8 yıllık doğalgaz Allah'ın izniyle ihtiyacı karşılanmış oldu. Ben bu işin de içerisinde olarak, teknik olarak da bu işi merakla takip eden bir kardeşiniz olarak şunu size çok rahat bir şekilde ifade ederim. Karadeniz'deki doğalgaz rezervleri Türkiye'yi ithalatçı konumdan çıkartacak orta vadede Allah izin verirse. Ya Doğu Akdeniz, ya bütün dünyanın gözünü diktiği bu Doğu Akdeniz. Oradaki rezervin büyüklüğü, Cihat Yaycı Paşa'nın ifadesiyle söylüyorum, tam Türkiye'nin 800 yıllık ihtiyacını karşılayacak bir rezerv var Doğu Akdeniz'de. Şimdi bu ekonomik büyüklük için bedel de ödenir, kan da akıtılır. Mavi, mavi vatan Türkiye'nin nasıl kara toprağımızda, kara sınırlarımız içerisinde bir çakıl taşını hiç kimseye vermediysek, Allah izin verirse mavi vatanda da o hakkımız olan o sular içerisinde de bir damla suyumuzu hiç kimseye vermeyiz. O suyu, o suda gözü olanlara zehir kılarız. Türk milletinin geleceği orada. Türk milletinin geleceği orada. Allah izin verirse Karadeniz'den ve Akdeniz'den çıkacak rezervler Türkiye'yi dünya milletler ailesi içerisinde birinci lige çıkartacak. İnşallah bu şuurla Enerji Bakanlığımızda çok hummalı çalışmalar var. Bunları bilmenizi istedim hasreten. Çünkü çok bilinen meseleler değil. Sadece silahlı kuvvetler alanındaki yaşanan gelişmeleri takip ediyorsunuz. İHA'ları, SİHA'ları, TİHA'ları, bombaları, mermileri, mavzerlerimizi, silahlarımızı, tabancalarımızı onları takip ediyorsunuz. Oradaki gelişmeler de çok önemli. Ancak Mehmetçiğin sırtındaki silahın namlusundaki o mermiyi yapmak için bize enerji lazım. Enerjide de bu milleti dışa bağımlılıktan kurtarmak Türk milliyetçilerinin en önemli görevlerinden biridir diye düşünüyorum. Bu şuurla çalışan tüm Enerji Bakanlığı çalışanlarımız aynı zamanda Türk milletinin geleceği için çalışıyorlar. Ben onlara da huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Aylarca denizlerin ortasında o Türk bayraklarıyla ne sıkıntılar ne problemler çektiklerini, kimlerin tehdidine karşı durduklarını biliyorum. Allah onların da işlerini güçlerini rast getirsin. Sözlerime son vereceğim. Bir termik santraller bahsi var. İnşallah onu da başka bir gün sizlerle rahmetli başbuğumuzun Türk milletine ürettiği nükleer güç olma noktasında Türkiye'nin bir iddiası vardı. O konuda da Türkiye emin adımlarla ilerliyor. Lütfen bunları bilelim ve etrafımıza, arkadaşlarımıza, eşimize, dostumuza bunu yayalım diyorum. Son olarak Sayın Genel Başkanımızın yıllar önce işaret ettiği Bir güney hilali vardı. O güney hilalinin bir ucu Yayla Dağı'nın altındaki Türkmen Dağı'ndaydı. Bir ucu da Kandil'deydi. Sayın Genel Başkanımız bunu ifade etmişti. İlk Türkmen Dağı'ndan Kandil'e kadar uzanan bir güvenlik şeridi, ona da Güney Hilali demişti. Şimdi o Güney Hilali bizim için son derece stratejik öneme sahip bir alan. O alanın teröristlerden, IŞİD'inden, PYD'sinden, PKK'sından temizlenmesi için şu an şu saatte orada mücadele edenlerimiz var. Cenab-ı Allah onları muzaffer kılsın. Allah onların yardımcısı olsun. Şimdi akşamları o televizyon kanallarında askeri bürokrasiyle uğraşan o emekli askerler bir harita açıyorlar. Sayın Genel Başkanımızın da söylediği o harita. İşte Türkiye'nin operasyon yaptığı bölgelerin haritası. O haritalara baktığımız zaman hepimiz aynı şeyi görüyoruz değil mi? O harita Mustafa Kemal Atatürk'ün hayali olan Misak-ı Milli'nin hayalidir. İnşallah onu da hayata geçirmek bizlere Cumhur İttifakı'na nasip olacak diyorum. Ve tekrardan katılımınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ne mutlu Türk'üm diye.